Ta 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 ta. Silahlar çekilir ta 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 ta. Oradan gelirdik, buraya giderdik. Ondan sonra silahları çıkartırdık, çekerdik ta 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 ta. Tararım, ondan sonra oraya bakarım ve arabanın arkasında yatarım.
Cevap panta, panta, atma asla, hasili komanda. Bomba ninja, patka renca, yok sakınca, bak bak akınca. Cevap panta, platin panta,
Çok iyi olmuş lan.
Arkadaş Mimar Sinan'ın sınavına bir girdim. Bir tane hayal gücünü soruyorlar. Bize Mimar Sinan'da yanlış hatırlamıyorsam iki tane işçi sordular, tamam mı? İki tane işçi çiz. Birinde yorgunluk ifadesi göreceğiz. Birinde de ee, işte destek veren, yardım veren ifadesi göreceğiz. Ben de adamın pantolonunu yapıyorum. Koyayım, yanındaki gölgeye geçmiş. Bakıyor, ölçü alıyor, perspektif veriyor, bir şeyler yapıyor. Ulan bir moralim bozuldu ama aklım hala Yeditepe'de, Bahçeşehir Üniversitesi'nde, kızlarda aklım. Arada da Yeditepe'nin sınavına girdim. Yeditepe'de de ne yaptılar biliyor musun? Hayal gücü bekliyorum. Daha dakika bir yanıma Sertaç. Ya dedi ben sınava geldim dedi. Kağıt kalem var mı? Lan dedim amına koyayım, çizim yetenek sınavına gelmişsin. Kağıdın kalemin mi yok dedim. Nereden olsun dedi ya. Var mı dedim. <laughs> Ona kağıt kalem verdik. Şimdi ben şeyim de senin Ziya diyen ağzını içerim çocuk. Cık.
Bu yemin ederim alarm gibi bir şey, tamam mı? Kendinize getirmesi için yaptım bunu.
Buralarda bandana takan üstünde bok rengi sihirt olan orul orul bir tane bu çocuk bağırıyor mu gördün mü?
<laughs> Geri zekalı bu bok rengi değil, bunun bir rengi var.
Kaç mı santim dur ölç.
Bilerek vermedim şu an.
Şu fight, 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 fight. O olsun.
Fight Club mı?
O, o onu çok devasa övüyorlar ve ben izlemedim onu.
Hayatım o ı ı ı.
Niye?
Onu seninle izleyemem.
Ne?
Aşırı dikkat gerektiren bir film. Aşırı. Nefes kesen dikkat yani, böyle hayvan gibi dikkatli olman lazım.
Ya sen de yani atomunda ya anlam çıkarmaya çalışma yani her şeyde ya.
Yok, o hiçbir şey anlamazsın onda ama.
Allah Allah. Ben o kadar şey anlatıyorum, bir tane anlam çıkarmıyorsun. Bir filme iki saat odaklanıyorsun.
Ama nasıl bir film biliyor musun bu?
Işığından, karesinden, minimsinden.
Al işte.
Allah Allah ya. Ben bir saat bir şey anlatıyorum. Benim derdimi anlamıyorsun. Bir filmde bin tane anlam seriyorsun önüme. Bir de böyle diyorsun. Nasıl anlamıyorsun? Hiç izlemiyorsun sen. Sen karını izlemiyorsun o zaman. İzle kendi başına Fight Club.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi.
Neyse şimdi arkadaşlar hayatımı düzene sokuyorum, tamam mı? Ufaktan. Bunu biliyorum on iki defa dinlediniz ama canlı olarak her gün yaptığım şeyleri bu sefer söz vererek, bak elimi kaldırdım. Söz vererek YouTube'a atacağım. YouTube'da her gün ne yapıyorsam basitten başla. Ya sus lan Mert. Spamlama kerim banlarım seni. Öyle harekete geçiyorum. Tamam mı? Çaktır. İnandık falan demeyin. Amorant gibi spor yaparken yayın yapacağım size. Nasıl sokarsın? <laughs> Evet evet kamçılayın beni, kırbaçlayın. Kırbaçlayın.
Gördün mü bak? Kazası belasız ya. Olayı görüyor musun işte he? Bununla dönülmeyecek yer yok buna. Oğlum hızlıymışız lan. Yo mesela bak bir şey olmadı ki. Ara, araca da bir şey olmadı ha. Böyle kaza yapsak kimse bulamaz da. Hiç gerek yok. Mesela bak düz karşıya bak. Kaçla gireceğim? Bak şimdi dümdüz ağaca kaçla giriyorum? altmış. Bak anası kildi anasını bana koyduk bak. Bu kadar hıza gerek yok ya. otuz. Arka stop düştü. <laughs> O da heyecandan pıt kendini attı o. <laughs> Onu sanayide yapıştırmıştık en son Levent sanayide.
Çok güzel. Günaydın kanks.
Günaydın. Günaydın kanks.
Aa, Hasan ölünün yerini söyleme. Herkesi bir koordine et. Kim ne şüpheli varsa.
Oyunu senden mi öğreneceğiz?
Ha, senden mi öğreneceğiz? Aslan parçası.
Ha?
Eğlenmiyorum. Eğlenmiyorum. Amına koyayım eğlenmiyorum. Eğlenmiyorum. Amına koyayım eğlenmiyorum. Arda,
Arda abi.
Efendim canım.
Önündeydi ceset.
Efendim canım.
Delirdi delirdi, kendini kötü kötü yaptı.
Gel kızım.
Zaten deliydi. Bunda ters teplenip akıllanması lazımdı bunun.
Bağlanmaman gerekiyordu gideceğini bile bile. Hata sende.
Gitmez sandım be.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Of osurdu. Attı vallahi, geliyor hayatım.
Merhaba. Kendim arkadaş arıyorum.
<laughs>
Al canımı da bitsin bu çile bırakayım. Al canımı. Hop kandırdım buna koydum şişko seni.
Çok korkunç, çok korkunç. Gel gel be. Ananın amcığına koyayım seni.
Ananın koyayım ya.
Altıma, Korkudan.
Kalbim çıktı lan.
Bu doğru değil. Doğru mu lan yoksa? Bu doğru değil. Doğru mu lan acaba?
Yamuk duruyor ki fotoğrafta.
Burada yamultmuş. Burada bir puştuk mevcut. Penis çıkmadı da penis de daha kötü bir şey çıktı. Bu ne yamultmuşsun sen? Bizim verdiğimiz e, mal bu şekilde değil. Bizim gelişi bu değildi yani. Sabote edilmiş. Deneyelim. Deneyelim kardeşim. Hemen deniyorum. Bak hemen profesyonelliği gör. Kardeşim bak. Al. Adam haklı. Ya niye korktun?
Ya manyak mısın? <laughs> Allah Allah.
Ya niye korkuyorsun ya?
Ay.
Bir dakika. Nakaratıma giremedim. Nakaratım var. Nakarat. Şimdi nakaratı dinle. Dünyanın en iyi nakaratı. Hazır mısın? Dünyanın en iyi nakaratı geliyor. Hazır mısın? Oh yeah. Hey bak yine geldim. Gördün mü canısı? Hippie queen olacak herkesin bacısı. Alın ula sizin olsun kalbimin yarısı. Kafiyeye uysun diye diyorum kayısı.